Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir New State Mobile videosuna hoş geldiniz. Tabii ki bu videoda yalansız, objektif, tatlı tatlı muhabbet edeceğiz. Şimdi New State oyunu kapanıyor yalanı. Ha, nasıl yalan diyeceğiz? Şimdi bunun öncelikle söyleyeyim, New State oyunu hayatımızda ömrümüz boyunca duracak bir oyun değil. Bunun en güzel örneğini ben şahsım olaraktan söylüyorum. Oyunun ilk çıktığından beri PC PUBG oynayan bir adam 2 senedir oyuna girmiyorum. Oyunlar hayatımızda ömrümüz boyunca durabilecek bir oyunlar değiller. Bunun arasında New State de var tabii ki. Ancak New State bir karar aldı. Avsquad ve kaptanlarına otomatikman destek vermeyeceğini açıkladı. Bu dediğimiz destek de aylık bir ücret falan değil, oyun içerisinde kullanabileceğiniz bir NC'den bahsediyorlar. Yani bunu da neden veriyorlardı? Avsquad ve kaptanlar otomatikman içerik üretiyorlar. Oyunun reklamını yapıyorlar. Oyunu kitlelerine tanıtıyorlar. Ve bu yeni kişiler de oyunu görerekten oyunu indiriyorlar. Ya da oyun hatalarını söylüyorlar, yardımcı oluyorlar vesaire için kaptan ve Avsquad'lık diye bir sistem getirildi. Avsquad'lık daha resmi, kaptanlıkta gönül verenler kısmında aslında yapmamız ve iki ana dalında yapması gereken tek şey içerik üretmekti. Tabi burada Krafton'un bir hatası vardı. Avsquad ve kaptan olumunda sadece abone şartı sundu. Ve abone sayısı yetişenler direkt Avsquad ve kaptan oldu ve görevlerine başladılar. Ancak burada Krafton'un hatası bir ay içerisinde ne kadar içerik üretmesi gerektiğini, oyunla ilgili tanıtım videolarının ne kadar sıklığını belirtmedi. Başka oyunlar videosunu çekebilirsiniz dedi. Çünkü başka oyunlar gibi yaptırım uygulamadı Krafton. Benim oyunumun reklamını yap. Ben de sana oyun içerisinde sandık, kupon ve benzeri şeyler için de NC desteği vereyim dedi. Partnerlik ve kaptanlık aslında olay budur. Peki sorun ne? New State kapanacak yalanın ortaya atılması. Şimdi niye yalan diyorum? Başta söyleyeyim. Neden yalan olduğunu hemen söyleyeyim. Şimdi ekranda gördüğünüz şekilde bir yazı okuyacağım size. Yazıyı oturup size avel gibi okumayacağım. Zaten okudular, oradan aşinasınız. Bakın orada bir tane cümle yazıyor. Hani gözünüz seçmedi diyelim. Tamam. Okudu, onu da anlamadı diyelim. Tamam. Dinleyenin kulağında mı duymadı? Bak oradaki yazan yazı aynen şöyle. Avsquad ve kaptanlık programının desteği sonlandırılıyor olmamıza rağmen, bak olmamıza rağmen bir de orada virgül kullanmış. Virgülün anlamını biliyor musunuz mu? Nefes al. Yeni bir konuya giriyoruz. Bu kararın New State Mobile oyun hizmet üzerinde bir etkisi olmadığını belirtmek isteriz. Yani ne demek istemiş? Oyun hizmeti dediğimiz noktada oyunun sorunsuz oynama, güncelleme alması, server hataları, oyun içerisindeki hatalar, Bağlantı sorunları, yeni gelecek kaplamalar, yeni gelecek haritalar ve benzeri bunları sınırsız bir şekilde büyütebilirim. Oyun hizmeti dediğimizin uzatmadan anlatmam gerekirse oyuncuyu sorunsuz bir şekilde keyifli oyun oynatma hizmetidir. Ve üzerinde bir etkisi olmadığını belirtmek isteriz. Yani biz kaptanlık ve askatlığı kapatıyoruz da oyunun oyuncuya verdiği hiçbir hizmette bitmeyecek. Buradan ne anlamamız gerekiyor? Biz hala devam edeceğiz ama aramızda siz olmayacaksınız. Size hiçbir destek göstermeyeceğiz diyor. Ha bu arada mesela çoğu yerde ben söylemem. Hiçbir yerde de bunu dile getirmem. Oyunla ilgili bir sorun olduğunda sadece derim ki ben bu oyunun kaptanıyım. Sen bana sorununu anlat, ben sana destek olayım derim. Ki bunun için de Discord adresim var. Girip orada bakarsanız oyun sorun bildirimi yerinde kaç kişiye destek olduğumuz, sorunlarını çözdüğümüz ve sorunsuz oyun oynamasını sağladığımız bir yerimiz bile var. Ben bunu keyfi yapıyorum. Herkes güzelce oyun oynasın diye. Bu cümleden anlanabilecek tek bir şey, işinizi yapmadığınız için A-Squad ve kaptanların otomatikman görevden alınmasıdır. Aha, tabii ki kurunun yanında yaş da yandı hesabı mantığı gidiyor. Mesela ben kaptandım. Ben de kaptanım gitti. Hiç sıkıntı değil. Hiç sorun değil. Ha niye sorun değil diyeceksiniz. Ben daha kaptan olmadan önce 400 tane gameplay paylaşmışım. Ve 400 gameplay'den sonrasında şu anda kanalımda 1200 adet videom var. Sadece New State Mobile videosu. Düşünsenize 1200 adet New State Mobile videosu. Dünyada benim kadar video paylaşan bir New State kanalı yok. Türkiye'de zaten yok. <laughs> Yani yok yok. 10 saniyelik TikTok videolarında bile bu kadar sayı yetişemeyen bir sürü insanlar var. Bu arada iğnelemek için söylemiyorum. Sadece yaptığım emeği size aktarıyorum. Burada bir iğneleme yok. Herkes yapabilir sonuçta. Yani mantıken düşünelim. Tabii ki yapmak isteyenlere. Bu konuyu da çok mantıklı buluyorum. O kadar mantıklı buluyorum ki kusura bakmayın, işini yapmayan bir adamla ben orada A-Squad'ım ya da isminin üstünde A-Squad ibaresinin olmasının hiçbir anlamı yok. Oyun size destek verirken sizden de destek istedi. Ve siz o desteği göstermediniz. Ve bunun üstüne de bu programı kapattı. O yüzden kusura bakmayın, elinizde bazı fırsatlar varken çok iyi değerlendirdiniz. Teşekkür edin ve başka oyunlarda keyfinizi sürün. Ha, bunu yapmasına rağmen hala oyunun kapanacağı anlamına gelme ihtimali %0.01. Neden diyeceksiniz. Şimdi desek ki, örnek veriyorum, A-Squad ve kaptanlık programında olan insanlara herkesin kendi ülkesine göre yani TL, dolar ve benzeri şekilde ödeme yapsaydı. NC şeklinde değil. Para bildiğimiz normal hayatta dünyanın her yerinde kullandığımız parayı vermiş olup da kapatsaydı, ha parayı kapatıyorsa şirket durumundan da sorun var derdiniz. Arkadaşlar NC'yi New State üretmesi kaç saniye alabilir sizce? Bu New State üretiyor zaten, yani kodlarla yaptığı bir NC değil mi?
Aslında olmayan, sadece oyun içerisinde kullanabileceğiniz New State Mobile'in yani Krafton ekibinin ürettiği bir NC millete verdiği zaman nasıl bir şirketin kapanacağını ya da oyunun kapanacağını ya da şirketin nasıl bir sorun yaşatabileceğini düşünebilirsiniz ki? Ya mantığınızı çalıştırın ya. Havadan gelmiş. Yok olsa ne olur? Ahmet'e versek ne olur? Cemal'e versek ne olur? Anlatabildim mi? NC vermiyorsa oyun kapanıyor. <laughs> Kanka dolar ya da TL vermiyor. NC bu. Adamlar oturuyor saatlerce kaç milyon NC basar biliyor musun? Çünkü kendileri üretiyor. O yüzden lütfen siz sayın izleyicilerim ister benim abonem olun ister olmayın. Sadece mantığınızı kullanaraktan araştırın. Her gördüğünüz aa böyle oluyormuş demeyin. İnternet devrindeyiz. Google'a ne yazdıysak bulabilecek şekildeyiz. Resmi bir açıklama yok. Bir tane videodan tutup da oyun kapanacakmış, şuymuş buymuş yalanlarına inanmayın. Ha niye yalan diyeceğim. Şimdi başlıkta New State kapanıyor denildiği için başlıktaki ne görüyorsun? Aa New State kapanıyor yazısı görürsün. Ve girdiğinde cümlelere New State kapanabileceğini duyum var. New State şöyle olabilir diyorsa bu artık ihtimallere girmiş oluyor. Ama başlıkta kesinlik konuşuluyordu. Ha şöyle olsaydı New State kapanabilir mi? New State'te son durum. New State acaba kapanacak mı? Bak acaba cümlesi de bir ihtimal cümlesidir. Bunda sıkıntı yoktur. Mesela düşünün Erangel video paylaşıyorum. Her gün 16.00'da oyunun çıktığından bu zamana kadar aktif bir şekilde paylaştığım bir videolardan bir tanesini söyleyeyim size. Başlıkta şu yazıyor. Rakibe öyle bir KNT vuruş yaptım ki rakip şok oldu. Erangel rank maçı. Bak videonun başlığını koydum ben size. Tıkladınız. Ne için tıkladınız siz orada? Erangel rank maçını boş ver. Zaten rank kasıyoruz. Hepiniz biliyorsunuz. Ancak o yazılan Erangel rank maçı dediğim aramalarda çıkmasını sağlaması için kullanılan bir cümledir. Zaten hepiniz biliyorsunuz ki rank kasıyoruz. Başka ne için oynayabileceksin ki? Ama ilk başta yazan rakibe öyle bir KNT vuruş yaptım ki şok oldu. Ya bu KNT ile nasıl bir vuruş yaptı da rakip şok oldu diyerekten tıklarsın. Ama bir bakıyorsun ki videonun içerisinde KNT yok. Çift oto almışım, her yere sprey atıyorum. Bu ne demektir? Başlık ve içerideki şeyi yansıtmadığı için yalan bir videodur. Başlıkta yazanla videonun içerisindeki yazanlar doğru olmadığı için yalan oluyor. İşte bu yüzden New State kapanıyor başlığının altında ihtimaller konuşuyorsa bu video yalandır. Lütfen New State Mobile oynamayan, oyunda denk gelmediğiniz, oyunda ismini cismini bile görmediğiniz insanların hazırlayacağı videolara inanmayın. Çünkü bu tarz videolar sadece tıklanmak için yapılır. Kusura bakmayın, gerçekleri konuştum. Sizce Royal Pass'ı geciktirdiğimiz için özür dileriz. O yüzden size her hafta 25 tane kupon, 3 tane silah yükseltmesi ve bir ay boyunca biz bunu yapacağız. Bütün silahlarınıza 3'er tane silah yükseltmesi ve 3 adet de otomatikman elbisenizi yükseltmeniz için kupon verir miydi sizce? Lan batacak adam daha niye dağıtsın? Mantığınızı alıyor mu? <laughs> Düşünün mü yani, mantığınızı alıyor mu?
<laughs> Başlığın saçmalığına var. Neyse. Krafton firması şimdi önce iyiliğini anlatacağım, sonra da kötülüğünü anlatacağım. Çünkü bu oyunda New State Mobile'de iyi ve kötüyü anlatacak Türkiye'de biri varsa o benim. Kanalda 1200 tane video paylaşmışım. Ki düşünün 1200 tane videomdan da her girdiğim maçta win almıyorum. Kaç defa ölüyorum. Belki 3-4 defa arda arda öldüğüm bir tane win alıp 5 tane maç sonrasında bir video çıktı anlar bile var. Yani bu zamana kadar 5000 6000 tane oyun oynamış biri olaraktan bırakın da New State'teki kötülük ya da iyilikleri de konuşma hakkı da bulayım. Bunu ego gibi düşünmeyin. Hakkımdır diyorum. Gerçekten bu benim hakkımdır. Bu sadece benim değil, zamanından beri oyun oynamış kişilerin de bu oyun hakkında ya kardeşim kötülük tarafı bu, iyi tarafı bu diye anlatması da önemlidir. Her zaman açığız. Krafton Royal Pass gecikiyor diye kupon, silah yükseltmesi falan vermez. Arkadaşlar kapanacak bu yüzden falan filan tartışmasına girecek bir oyun olsaydı bol keseden yükseltme kiti dağıtmaz, silah kaplamalarında yükseltme vermez, mobil PUBG gibi boyası ayrı, materyali ayrı, tek tek yapılır, her yerden para, her yerden oyuncuyu söğüşlemeye çalışırdı. Nasıl cebi doldururum derdi. Fatih oluyorsun ya. Oyundaki amacın ne? Fatih olmak değil mi? Sıralamaya girmek. Fatih oluyorsun, adam diyor ki al kardeşim sana 170 tane madalya. Git kutu aç. Çıkartan bir sürü benim abonem var. Discord'da görüyorum fotoğraflarını. Kıskanıyorum bu arada. Ben para yatırıp çıkamıyorum ya. Neyse. Güle güle kullanın. Yükseltme kitlerini bol keseden dağıtıyor. Alın diyor silahınızı yükseltin. Alın diyor elbisenizi yükseltin. Abi kapanacak oyun, para ödeyemeyecek oyun. Paraya ihtiyacı var. Kutu açın. Silahı arda arda çıkartın. Bir TT alın diye çabalatması gerekirken niye hediye etsin? Adam bir silah çıkartıyor. Envanterinde 11 tane TT var. Tak bir anda barrel'ı fullledim mesela ben. O TT'leri ben nereden aldım? Arda arda açarım. Hayır. Oyunda Fatih olduğum için bana verdi. Buz berili bir çıkarttım. Yayındaydık onda zaten çıkarttığımda. Bir anda fullledim. Hadi dedim gelin bir daha full berili oyun oynayalım. Ha bu videoda çekmeyecektim. Yalan yok. İlk gördüğüm günden günler geçti ama durmadan sormaya başladılar. Bu artık konu iyice devlet meselesine dönmeye başladı. Arkadaşlar sadece mantıklı düşünelim. O yüzden New State Mobile'in yanından bile geçmemiş, içerik bile üretmeyen adamların gelip de konuşmayın. İnsanların paylaştığı videoları izleyin, keyifli izleyin ama ciddiye almayın. Ben eğer PUBG Mobile ile ilgili bir video paylaşırsam şu anda New State kanalıma beni de ciddiye almayın. New State çıktığından beri PUBG Mobile oynamıyorum. Benim ne hakkım var o oyunu konuşmaya? Eskiden oynadık ama o eskiden de abi eskiden bir tane fon müzik olacaktı burada var. Oturup çocuk gibi ağlayacaktık. <laughs> Neyse. O yüzden dostlar hemen reklamımı da yapacağım. O kadar laf anlattım. Umarım anlaşılmışımdır. Resmi bir açıklama olmadan ben bile olsam inanma abi, resmi açıklama kocaman New State Krafton size açıklama yapar. Oyuncularına bu kadar önem veren bir adamlar, firma oyun kapanacaksa der ki kardeşim 3 ay sonrasında sunucularımız kapanıyor. 3 ay içerisinde oyununuzu oynamaya devam edin. Böyle bir durumdan dolayı üzgünüz. Bunu Krafton söyler. Arkadaşlar bir Royal Pass'ı geciktirdim diye 6 defa mail attılar. Özür dileriz. Alın size silah yükseltmesi. Sırf bizi affedin diye. Böyle bir firma oyun kapanacağını size söylemez mi? Mantıklı düşün. Daha fazla uzatmayacağım. Umarım ayırdığınız vaktin Hakkını vermişimdir. Kırılmaca darılmaca yok. Gerçeklerimiz bunlar. New State Mobile'i oynamak isteyenler varsa aramıza şimdiden hoş geldiniz. New State Mobile şu anda da aktif oynayıp abi videodan sonra çıkıp çatır çatırdan kaçacağım diyenler varsa da her attığı HS gitsin. Karşısında ben bile olsam kaskımı, yeleğimi, her yerimi kırın. Cansınız. Can can. Ancak şu anda kanalımı ilk defa görenler için küçük bir hatırlatma yapıyorum. Kanalıma hala abone değilsen abone olmayı unutma. New State Mobile oyununu oynayacaksan, New State Mobile oyununu oynayıp da daha ilk defa görüyorsun. Nasıl ilk defa görüyorsun? 1200 tane video var. Neyse olur, YouTube işleri bunlar. Abone olaraktan beni desteklemeyi unutma. Unutmayın, her gün 16.00'da yeni video ile sizin karşınızda olacağım. Yorumlarda da buluşuruz. Abone olmayanlar bunu yaptı. Peki aboneler neler yapacak? Şu anda videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tabi yeni abone olanlar da beğensin de. Hala hazırda abone olanlar zaten videoyu da beğensin. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bunları anlatırken lobide anlatmak istemedim. Gideyim de birazcık da maç yapayım dedim. Ortaya bir karışık yaptım. Keyifli keyifli izlersiniz. Seviliyorsunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz.